Merhaba, bugün DV Lottery 2025 programından bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere 4 Mayıs'ta çekiliş tarihleri açıklanacak. Yaklaşık saat 12 civarı East Coast saatiyle, Türkiye saatiyle de akşam 7 sularında olacak. Konfirmasyon numarası çok önemli. Konfirmasyon numarası olmadan maalesef sistemden bakılamıyor. Dolayısıyla umarım onu güvenli bir yere kaydetmişsinizdir. dvprogram.state.gov adresinden 2025 ve 2024 seçenekleri olacak çünkü 2024 süreci hala devam ediyor. 2025 kategorisinden sistemden bakarak konfirmasyon numaranızı girerek bunu öğrenebilirsiniz. Eğer talihliyseniz geçmiş yıllarda da aynı tavsiyeyi yaptık. Üzerine basarak aynı tavsiyeyi yapıyoruz. Lütfen en kısa zamanda DS-260 formu dediğimiz konsolosluk üzerinden doldurulan Green Card başvuru formunuzu kesinlikle doldurun eğer talihliyseniz. Çok vakit kaybetmeyin. Çok zor bir form değil. Kendi biyografik bilgilerinizin yer aldığı bazı adresler, çalışma geçmişi, isminiz, aile bilgilerinizin sorulduğu bir form. Hemen onu doldurun ki sıraya girmiş olun. Çünkü geçmiş senelerde gördüğümüz bir konfirmasyon numarası üzerinden gidiyordu bu sıra. Şimdi son 1-2 yıldır değişti. Artık ilk başvuran öne geçiyor gibi bir sistem var. Konsolosluk başvurularını kastediyorum. Eğer turist vizeniz varsa ya da herhangi bir vizeniz varsa ya da herhangi bir vizeyle Amerika'daysanız ve Adjustment of Status dediğimiz statü değişikliği düşünüyorsanız DS-260 formu doldurmak zorunda değilsiniz. Ama tavsiyemiz yine de doldurun. Bazen konsolosluktaki sıralar erken gelir. Bazen Amerika'daki statü değişikliği başvurusu USCIS üzerinden yapılan statü değişikliği başvurunuz daha hızlı ilerleyebilir. Bu bazen 1,5-2 ay gibi sürebilir. Bazen de 5-6 ay sürebiliyor. Dolayısıyla acele etmeniz çok önemli. DV Lottery'ler biliyorsunuz o yılın Eylül 30 tarihine kadar kesinlikle alınması gerekiyor. Tamamlanmış olması gerekiyor. Her ne olursa olsun. Yani hata ya da gecikmeler ister sizin, ister avukatınızın, ister göçmenlik ofisi başka şartlar yüzünden olursa olsun fark etmeksizin kesinlikle Eylül 30'a kadar bunu almış olmanız gerekiyor. Geçen sene 7 Eylül'de bu kotalar bitti. Toplamda 55.000 adet vize basılıyor DV Lottery kapsamında. 55 normalde bu 55.000'e ulaşılamıyordu. Ama geçen sene 7 Eylül'de şaşırtıcı bir şekilde erken bitti ve çoğu kişi bundan faydalanamadı. Sırası çok erken olsa dahi. Dolayısıyla tavsiyemiz, eğer bunu konsolosluk üzerinden yapacaksanız kesinlikle hemen DS-260'larınızı doldurunuz. Ya da herhangi bir ABD vizeniz var ya da Amerika'da yasal statüdesiniz şu an. Statü değişikliğine uygunsunuz. Yine de doldurun. Yine de doldurmanızı tavsiye ediyorum ama doldurmak zorunda değilsiniz. Statü değişikliği yapacaksanız bunu her şekilde Amerika'da yapabilirsiniz. İlk önce biraz konsolosluk aşamasından bahsedeyim. Daha sonra da Amerika'daki statü değişikliğinden bahsederim. İnternet sitesinden talihli olup olmadığınızı anladıktan sonraki yapılacak ilk işlem DS-260 formu doldurmak. Yaklaşık yarım saat gibi bir vakit diliminde bunu doldurabilirsiniz. Tabii ki Ayrı ayrı dolduracaksınız. Her aile bireyiniz için, kendiniz, eşiniz, çocuklarınız için ayrı ayrı doldurmanız gerekiyor. Daha sonra evli değildiniz, daha sonra evlendiniz ya da çocuğunuz yoktu, daha sonra çocuğunuz oldu. Bunları dosyaya ekleyebiliyorsunuz. Hiçbir problem teşkil etmiyor. DS-260'ı doldurduktan sonra konsolosluktan sıra bekliyorsunuz. Aslında bir mülakat bekliyorsunuz. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Bir değişiklik olursa tekrar bununla alakalı bir bilgi veririz. Önceden konsolosluktan bir haber beklemeden sizin KCC'ye ulaşıp bazı evrakları temin etmeniz gerekiyordu, vermeniz gerekiyordu. Bu şart geçen sene kalktı. Şu an hali hazırda yine böyle. Dolayısıyla DS-260 formunu doldurmuş olmanız yeterli. Herhangi bir ücret, herhangi bir başka işlem yapmanıza gerek yok. Ücretler de konsolosluklar sizi mülakata çağırdığı zaman in person olarak bizzat konsoloslukta yapılıyor. Onlar sizi yönlendirecekler. Konsolosluklar mülakata çağırırken hangi evrakları getirmeniz gerektiğinizi de zaten belirtecekler. Dolayısıyla o civil documents dediğimiz kendi kişisel bilgileriniz, pasaportlarınız, nüfus kayıt örnekleriniz gibi vesikalık resimleriniz, sağlık raporlarınız, bunları konsolosluk mülakata gelirken getirin diye zaten bildiri verecek. Dolayısıyla konsolosluk aşamasında DS-260'ları doldurduktan sonra yapmanız gereken başka bir şey yoktur. Sadece konsolosluktan haber bekleyin. Tabii ki sıra numaranızı vize bültenlerinden de takip edebilirsiniz. Biz bunlarla alakalı da videolar çekiyor olacağız. Vize bültenlerinde DV Lottery ile alakalı sıralar nasıl ilerliyor? Genelde işte Ekim ayında başlar. 2-3 binlerle açılır. Ayda ortalama 2-3 bin sıra ilerleyerek devam eder. Vize bülteninden de bunu takip edebilirsiniz. Şimdi en çok merak edilen statü değişikliği, Adjustment of Status. Yani Amerika içerisinde bir statüden Green Card statüsüne geçiş. DV Lottery üzerinden, Green Card talihliliği üzerinden Change of Status başvuruları yapmak. Bununla alakalı tabii belli kurallar var. 60 gün, 90 gün kuralları var. Bunları kesinlikle bir profesyonelle, bir avukatınızla görüşün. Ama Amerika vizeniz varsa ve Amerika'daysanız bunu yapmanız mümkün. Change of Status başvurularında konsolosluk işlemlerine nazaran biraz daha farklı, daha ek prosedürler devreye giriyor. Bunlardan bir tanesi ödemeler mesela. Change of Status başvurularında 485 adlı bir USCIS formu var. Green Card başvuru formu. Bunun doldurulması gerekiyor. Ama bunun öncesinde ya da bunun sonrasında ama mülakattan önce kesinlikle KCC'ye bir ödeme yapılması gerekiyor. KCC'ye yaklaşık 330 dolarlık bir ödeme yapılması gerekiyor kişi başı. Bu KCC, Kentucky Consular Center ödemesi dediğimiz ödemeyi mülakat gününe kadar ödenmiş olması, KCC'nin de bunu teyit etmiş olması gerekiyor. Eğer Green Card mülakatınızda, Amerika'daki Green Card mülakatınızda memurunuz KCC'den isminizin, adınızın, dosyanızın, vize paketi deniliyor buna. Vize paketinizin release olmadığını beyan ederse burada problem yaşayabilirsiniz. Dosyanızda gecikme olur. 30 Eylül tarihinin gecikmesine sebep olabilir bu. Bütün evraklarınız dört dörtlük bile olsa sırf bu ödeme yüzünden gecikmeler yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla bu ödemeyi 485 başvurusunu hazırlarken Mümkünse göndermeden önce KCC'ye göndermenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ki KCC çok yavaş hareket ediyor. Yaklaşık orada bir 2-3 aylık bir vakit olacak sizin için. 485 başvurunuzun işleme alınma süresi, mülakata çağrılma süreniz yaklaşık 2-3 ay sürecektir diye tahmin ediyorum. O sürede KCC sizin dosyanızı göçmenlik ofisine göndersin. Bunun için ödemeyi erken yapmanız önemli. Çok da erken yapmanıza gerek yok çünkü çok erken yaptığınızda farklı komplikasyonlar da oluşabilir. Dolayısıyla nasıl ilerlemek istediğinize karar verip ona göre adımları da dikkatli bir şekilde prosedürleri tek tek yerine getirmek çok önemli. Sıra numaranız erken ya da geç. Erken kastettiğim, örnek veriyorum 5000'ler ve altı, işte geç sıra numaraları da genelde 17.000 ve yukarısını biz baz alıyoruz. Sıra numaralarınızdan daha da önemli nasıl ilerlemek istediğiniz, konsolosluklar üzerinden mi yoksa statü değişikliği üzerinden mi ilerlemek istediğinize bir an önce karar verip doğru adımları atmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii sıkça gelen sorulardan bir tanesi de ABD vizesi olanların önünde iki opsiyon var. Bunu konsolosluklar üzerinden mi takip edelim yoksa Amerika'da statü değişikliği mi yapalım gibi. Burada biraz kişinin özel durumuna göre değişir. Hatta kişinin bağlı olduğu, yaşadığı ülkeye göre de değişir. Örnek veriyorum, bazen bazı ülkelerdeki Amerikan konsoloslukları çok daha hızlı ilerleyebiliyor. Bazen de yavaş ilerleyebiliyor. Ya da geçmiş tecrübelerde hızlı ilerlediğini varsaydığımız Amerikan konsolosluklarında ekstra o bölgenin farklı bir durumu söz konusu olup konsolosluklar bazı işlemleri geri atıp işlemleri yavaş takip edebiliyor da olabiliyorlar. Dolayısıyla çok belli olmamakla beraber aşağı yukarı aynı süreçte ilerlemesi gerekiyor. Aynı süreçte ilerliyor ama bazen bazı ülkelerin artısı eksisi olabiliyor. Bunları profesyonellerle değerlendirmek gerekir. Vize numaraları konsolosluklarda da Amerika içinde USCIS'te de aynı ilerliyor. Dolayısıyla bunu Dışişleri Bakanlığı belirliyor. Kota numaraları, vize numaraları dediğimiz bu numaraları nasıl ilerlediği tek bir merkezden kontrol ediliyor. Burada vize bültenini takip etmek çok önemli. Eğer sıra numaranız geldiyse, yaklaştıysa konsolosluklar sizinle irtibata geçecektir. Onlara bir hatırlatma da gönderebilirsiniz eğer endişe duymaya başladıysanız ve hala size ulaşılmadıysa. Amerika içerisinde göçmenlik ofisinde ise belli şartlar var. Daha öncesinden başvuru yapamıyorsunuz. Mülakata çağrılmak için de konsolosluklar gibi hiçbir şey yapmadan mülakata çağrılma sistemi yok. Konsolosluklarda neydi durum? DS-260 formunuzu hemen dolduruyorsunuz. Tahliye olup olmadığınızı anladıktan sonra ondan sonra mülakat haberi bekliyordunuz. Göçmenlik ofislerinde 485 formu var DS-260'ın karşılığı olarak ama bu 485 formunu maalesef hemen dolduramıyorsunuz. Dolayısıyla biraz kota numaralarını beklemek gerekiyor. Vize bülteninde de eğer kota numarası o ay müsaitse, geldiyse bir ay öncesinden o başvuruyu içeri verebiliyorsunuz. Göçmenlik ofislerinde başvurular normal başvurular 6-7 ay sürebilir ama DV bazlı Green Card başvurularına öncelik veriyor memurlar. Dolayısıyla bunu daha önce işleme almak istiyorlar. 1-2 ay içerisinde ya da bazen çok istisnai durumlarda 4-5 ay içerisinde başvurunuzu sonuçlandıracaklardır ve mülakata sizi çağıracaklardır. Tekrar özetlemek gerekirse statü değişikliklerinde, Amerika içerisinde statü değişikliklerinde Kesinlikle KCC ödemeleri çok önemli ve 485'i doğru tarihte, o formunuzu ne çok erken ne de çok geç, doğru tarihte doldurup göndermek ve eksiksiz göndermek çok önemli. Çünkü eksik gönderildiğinde bu sefer yine gecikmelere sebep olabilecek şeyler çıkabilir ortaya. Bir iki evrak eksik gönderilmiştir ya da yanlış doldurulmuştur. Siz orada mülakat sırası beklerken memur bu sefer ek belge talebi gönderebilir, ek belge isteği gönderebilir. Bunlar da sürecinizi 1-2-3 ay daha uzatacaktır. Dolayısıyla 30 Eylül tarihi kritik tarih olduğu için 30 Eylül tarihine kadar ek evrak talebi yüzünden ya da herhangi bir talep yüzünden hala mülakata çağrılmadıysanız maalesef bu DV Lottery'den sıranız erken de olsa geç de olsa bu sebeplerden dolayı faydalanamama ihtimaliniz ortaya çıkar. Özellikle Amerika içerisindeki başvurularda eksiksiz, düzgün ve zamanında yapmak çok önemli. DV Lottery Green Card programında çok böyle katı şartlar yok. Yani sadece lise mezunu olmak yeterli ya da 2 yıllık bir mesleki tecrübeye sahip olmak yeterli olacaktır. Bu da sadece asıl birinci başvurucudaki kişide aranan özellikler, yoksa her aile bireyinde aranan özellikler değil. Toplamda 55.000 adet vize basılıyor. Geçen sene çok erken bittiği için 7 Eylül'de bu programı kapatmak zorunda kaldılar. Eğer bu sene de erken biterse yine erken bir tarihte kapatılması söz konusu. 55.000 adet vize basıldığı zaman bu program kapatılacaktır. Dolayısıyla her ne kadar siz her şeyi doğru yapmış olsanız bile yine de 55.000 kotaya tabisiniz. Sıra numaranız burada devreye giriyor. Burada sıra numaranız önemli. Siz vaktinde başvurularınızı yapmış olsanız bile sıra numaranız geçse yine maalesef faydalanamayabilirsiniz. Eğer bu programın, bu çekilişin talihlisiyseniz ve daha sonra ailenize ek aile üyesi eklendiyse bu aile üyeleri de bu Green Card'dan faydalanabilir. Tabi buradaki şart siz Green Card'ınızı henüz almamış olmanız. Dolayısıyla beraber alıyor olacaksınız. Sadece ek aile üyeleri olduğu zaman onları dosyanıza ekliyorsunuz. Eğer siz bu Green Card'ı aldıysanız ve Green Card'ınızı aldıktan sonra bir evlilik ya da bir çocuk dünyaya geldiyse o zaman prosedürler farklı işliyor. Burada eşler direkt dosyaya dahil olabiliyor. Çocuklar ise 21 yaşından küçük çocukları ekleyebiliyorsunuz. Beraber Green Card alıp gelebiliyorsunuz. Eğer çekilişe kayıt olurken çocuğunuz 21 yaşının hemen biraz altındaydı. Daha sonra bu süreç içerisinde 21'i doldurdu ve 21 yaşını geçmiş oldu. Burada farklı bir yaş hesaplama sistemi devreye giriyor. Bu hesaplama biraz teknik bir hesaplama. Çekilişe kayıt olduğunuz günden itibaren ve çekilişin açıklandığı güne kadar olan süreyi çocuğunuzun yaşından düşebiliyorsunuz. Sizin sıra numaranız geldiği zaman. Tabii hemen de değil. Örnek veriyorum. Bu arada yaklaşık bir 7-8 ay var. Ekim, Kasım'la Mayıs arası 7-8 ay. En fazla o kadar düşebilirsiniz. Orada sıra numaranıza bakılacak. Sıra numaranız tabii hemen Mayıs'ta talihli olduğunuzu anlıyorsunuz ama sıra numaranız Mayıs'ta, Haziran'da gelmiyor. Maalesef Eylül'de, Ekim'de başlıyor. Dolayısıyla sıra numaranıza göre belki Ocak, Şubat'ta gelecek. Diyelim ki Şubat'ta geldi. O tarih itibariyle 7-8 ay çocuğunuzun yaşından düşebiliyorsunuz ve hala 21'in altında ise bundan faydalanabiliyor. Bir de farklı konsolosluklar üzerinden başvurma istekleri, talepleri oluyor. Bununla alakalı sorular geliyor. Herhangi bir ülkedeki ABD konsoloslukları üzerinden bu vizeyi almak isterseniz, Green Card'ı almak isterseniz tabi orada belli şartlar var. Ya o ülkenin de vatandaşı olduğunuzu ya da o ülkede oturumunuzun olduğunu ya da o ülkede yaşıyor olduğunuzu ispatlamak zorundasınız. Sadece turist olarak herhangi bir ülkeye gidip o ülkeden denemek tabii ki konsoloslukların takdirine bağlı ama muhtemelen kabul olmayacaktır. Kota numaralarını nasıl bilebilirim ya da sıra numaramı nasıl bilebilirim? Eğer talihliyseniz size bir numara verilecek. Talihli numarası. Orada da yaklaşık son 4-5 hanesine bakacaksınız. Oradaki sıra, oradaki rakam sizin sıra numaranızı belirleyecek. Çok büyük ihtimalle sponsora ihtiyacınız olmayacak. Videonun başında da kastettiğim gibi çok ağır şartlar yok. Bu DV Lottery programlarında tamamen rastgele göçmen alımı niyetiyle yapılmış bir programdır. Lise diplomasının yeterli olduğu ya da 2 yıllık mesleki tecrübenin yeterli olduğu bir program. Dolayısıyla memurlar, ister Amerika'daki göçmenlik memuru, ister konsolosluk memur durumunuzu değerlendirecek. Eğer gerekirse isteyecektir ama hep bu sürecin öneminden, aciliyetinden ve hızlı hareket etmekten bahsettim. Dolayısıyla burada da işi riski bırakmama adına yine de sponsor ayarlayabilirsiniz. Bu konuya da değinip bununla alakalı belgeler, dokümantasyonlar hazırlayıp sunabilirsiniz. Ama sponsorluk ya da bu maddi yeterlilik nedir? Normalde Amerika'ya sizi göçmen olarak aldıklarında devlete yük olmadan kendi ayaklarınızın üzerinde iş bulup çalışabilecek durumda mısınız, değil misiniz? Bunun analizini yapıyorlar aslında. Genelde lise mezunuysanız ya da üniversite mezunuysanız sizin çok kolay, çok rahatlıkla iş bulabileceğinizi tahmin ettikleri için ya da varsaydıkları için böyle bir sponsorluk şartı çoğu dosyalarda gerekmiyor. Banka hesaplarında belli bir miktar göstermek gerekiyor mu? İyi olur, gösterebiliyorsanız, durumunuz el veriyorsa tabii ki yardımcı olur ama böyle bir şart, böyle bir mecburiyet yok. Bu konuyla alakalı başka sorularınız olursa bize ulaşabilirsiniz. Aşağıya talihli olup olmadığınızı kontrol edebileceğiniz web sitenin adresini bırakacağım. Vize bülteni web sitesinin adresini bırakacağım. Bir de kendi irtibat bilgilerimizi bırakıyorum. Buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.